Şevket abi! Şevket abi uyan uyan! Konuşan kediler başladı kalk! Yap. Lan ne oluyoruz lan? Oğlum, burası neresi? Neredeyim ben? ben, ben kim? Rüya mı görüyor? Lan oğlum ödümü patlattım ben! Oh sevgili terliğim benim! Canım terliğim! Sevgilim! Canım terliğim! Ay oğlum Tekir Mart benim gelince kapıyı yiyorsun sen! Gerçekten uy, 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 anlamıyorum uy, seni uy, ya! Şu uy, hale bak! O ne lan? Selma bu bizim kedi var ya tam bir gerizekalı Bu ne oğlum sallanıp duruyor burada siyah siyah. Bu ne ya? Gel lan buraya. <laughs> au! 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 Çok acıdı lan bu benim kuyruğummuş. <laughs> oğlum Mestan ne miskin herifsin ya. Akşama kadar fil gibi uyuyorsun başka bir şey yapmıyorsun yani. Ya ne yapayım ya Allah Allah dinleniyoruz herhalde enerjimizi boşa sarf etmiyoruz. Hem sensin fil benim file benzer bir tarafım mı var? <laughs> Kanka burada çok garip bir şey var ya. Allah Allah uzaylıya benziyor. Ana! <laughs> Sahip nereye ya? Ekmek mi almaya gidiyorsun? <laughs> e ben de geleyim mi? Duymadı beni. Görmedi herhalde. Allah Allah. <laughs> oy ana boy oy! oy. Ödü patlattın? Sahip açsana şu kapıyı. Tamam yemeyeceğim terliklerini söz veriyorum. E yüzünüze tırmalamayacağım. Şurayı açar mısın lütfen? Ya ne gülüp duruyorsun? Ha, ah, kafam geçti. Ha, kafam geçtiğine göre vücudumda gece amma kilo almışız be. Oy. Ah. Baba. Ha. Baba. Efendim Rıfkı söyle. Geldik mi? Oğlum gelmedik dedim ya. Ne zaman geleceğiz? Oğlum var bir iki saat daha var Allah Allah. Neredeyiz biz şu anda? Lan oğlum İzmir'e doğru ne? gidiyoruz işte. Baba, geldik mi? Yine ne var? Yine ne var? Gelmedik. Aa, birazcık bekle, sabret. Şimdi geldik mi? Lan oğlum, vallahi camdan atarım seni ha. E, ne zaman geleceğiz? Oğlum, var ya... Ha, eve ne zaman geleceğiz? Rıfk, ne kadar kaldı? Rıfkı, Aa, Rıfkı susar güzel. mısın biraz? Rıfkı, bir susar çok mısın? Tembel herif. Oy, oy, ne oluyor ya? O ayaklarındakine sahip. Valla değişik bir şey var ayağında ha. Lan çok korkunç ha. Bana doğru yaklaşıyor. Sahip. Kendine gel sahip. Ayağında bir şey var diyorum sana. O ne ya? O ayağındaki her neyse seni ele geçirmiş olmalı. Gel lan buraya şimdi sana. Gününü gösterir. Gel buraya pis kedi yakalayacağım seni. Lan çekil git. Ay ne vuruyorsun ya? Ee, ne vuruyorsun anneme şimdi söyleyeceğim seni ya pis kedi ya. Ee, e, oynamıyorum ben şimdi seninle ya. Bir daha da oynamayacağım seninle git. Allah Allah. Ya, yemin ederim bu köpek manyak. Eyvah geldi gerzek tavuk. Bak, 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 bak. Ya, ya, ya. siz bir şeyler yiyorsun orada ha. Bak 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 kediye bak sen bak bak. bak. Tavuk bir çekin kanka, orada. Kanka ne yiyorsun ya? Bir bakayım ben. Bir bakayım ne yiyorsun lezzetli bir şey mi yiyorsun? Tavuk çekil diyorum ha. Bak bak bak. bak bak bak. neler yiyor lan. Lan. Lan ne vuruyorsun be? Bırak ben de yiyeceğim. Ha. Hasta be. Karabaş gel oğlum acıktın mı sen? Ben bundan yırtarım ağzını gözüne. Defol lan buradan pis köpek. Sana kaç defa söyledim buralara gelme diye. Bilet torbası pislik seni. Bak hala hala geliyor ya. Ama Pamuk abi sen beni yanlış anladın yani. Lan başlatma şimdi Pamuk ee. abinden ha. Hey kedi ne yapıyorsun orada? Aa seni böyle bir sarlaksız kutu. Sana kaç defa söyledim beni gizli gizli takip etmedi ya. Tamam. Sana hiç tarifi vermedim mi? Sana anne baba gözlemedim Kızları gizli gizli takip etmedi ya. Tamam. Hiç tamam. yakışıyor musun tamam. tamam. senin gibi köpekleri tamam. yakışıyor mu bunda? Çok ayıp valla. Şu yastığı şuraya bir koyamadım gitti. İki saatten uğraşıyorum. Lan. Hop. Ay. Ay sığmıyor yastık buraya ya. Niye sığmıyor? Valla annem gelince kılacak bana ortalığı dağıtmışsın diye ya. En iyisi şuradan ters koyayım. Ne yapsak ne yapsak dönsem şöyle bir döneyim. Evet şimdi olacak. Hazır. 1, 2, 3, 4. olmadı yine. Ulan başlarım böyle iş ha. Anam oy kafam. Minnoş bisikleti temizledin mi yavrum? Temizliyorum temizliyorum. Az kaldı. Şu tekerlekleri de temizledin mi? Pırıl pırıl olacak. Vallahi yepyeni olacak. Ama çok çamura girmişsin. Temizle temizle bitmiyor. Oh, Lan, ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Bir kulak. Bir kulak. Lan kuş kafayı mı yedin bir dur. Kulak alayım. Ay. Al sana kulak. <laughs>